Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere csgo IEM Major Rio 2022'nin Legends Stage'ine geçiyoruz. Challenger Stage'de 9'da 6 yaparak rahat bir şekilde geçmeyi başardık. Fakat videoya geçmeden önce sponsorumuz olan GamerPay'e buradan teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz. GamerPay'i kullanarak siz de CSGO'daki en uygun al-sat sitelerinden bir tanesini kullanabilirsiniz ve ayrıca 35 euro üstünde alacağınız ilk alışverişinizde 10 euro da benim referans kodumla indirimli. Ve bunların hepsini geçtik. Eğer çevreniz varsa, eğer siz de bir içerik üreticisiyseniz veya sadece bolca arkadaşınız varsa GamerPay'de her aldığınız referans başına 5 euro da paranızı da kazanabilirsiniz. Teşekkürler GamerPay sponsor olduğu için. Site incelemeyi unutmayın. Çok güzel alım ve satım öncelikleri var ve güzel itemler de mevcut. Ve yeni yaptıkları drops'la birlikte siz de her ayki çekilişlere sadece al sat yaparak veya trade kabul ederek burada daha iyi olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere stage'imiz geçti. Biz görmüş olduğunuz üzere gene stage'i geçtik. Neyle geçtiğimi de göstereyim hemen. Stage'i tam tamına biz bununla geçtik. Bu pick em'imizle geçtik. Gelirse eğer. Aynen. Şimdi buradaki EG pick'i ben zaten kendimde söylemiştim. Buraya EG'yi koymayacak olsaydım yüksek ihtimalle MOUZ'u koyardım diye. Veya Gamer Legion'ı veya Imperial'ı. Imperial 0-3 çekti zaten, o çok <laughs> out of the order oldu ama Greyhound'un 0-3 yapmaması bence bir unlucky. OG ile de Vitality'nin eşleşmesi bence bir unlucky oldu. Tek buradaki hatam şu oldu. Son videolardan birisinde dedim ki 3-0 GL'yi değiştireceğim. Gamer Legion'ı değiştireceğim. Bad News Eagles yaptım. İkisi 2-0'dı ve karşılaştılar ne yazık ki. Bad News Eagles aslında bilerek bırakmadım. GL'ye tıkladım ama seçimlerim güncellenmemişti. Ondan kaynaklı da böyle kaldı. Onun dışında. Çünkü aptal bir şekilde bu konuda linç yedim. Ama her türlü koysanız da koymasanız da geçtiniz. Onu anlamadım. Ama neyse. Onun dışında güzel, bolca analizli bir video yapalım. Neden bu takımları tercih edeceğiz? Neler olacak? Neler bitecek? Şimdilik FaZe Clan, NIP, ne bileyim Navi gibi takımları konuşmayacağız. Çünkü zaten bu takımların çoktan geçmesi gereken takımlar olduğunu düşünüyorum. Bu takımlar hakkında konuşmanın gerektiğini dahi düşünmüyorum. Çünkü zaten bu takımların neler yapacağını biliyorsunuz. Turnuvanın Legend Stage'in Bad News Eagles'ı, Sprout, Refresh Zyphon. Bu ikili bize Copenhagen Flames'in ne kadar tehlikeli bir ikili olduklarını gösterdiler. Çok genç, çok rookie, adam akıllı tecrübesi olmayan ama Major'da görmüş oyuncular var aralarında. Ve abartısız söylemiyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda iyi bir kadro bu. Ve iyi sonuçlar almış da bir kadro. İyi takımların karşısında. Burada IEM RMR E'de baktığınız zaman Forze gibi büyük bir CIS devi deviriyorlar. Spirit gibi gene bir CIS devi deviriyorlar ve FaZe'de yeniliyorlar. Ondan sonra daha random bir roster'ı yenip diğerlerine göre baktığınız zaman geçiyorlar.
Burada zaten gene birkaç tane maçlar var dikkatinizi çekebilecek mesela. Bad News Eagles'la bir Best of 3 var. Dikkatinizi çekebilecek. Gene ilk maçları Big'e karşı. Hani insanlar Sprout'u 0-3'e koyuyor ama ben 0-3 takım olduklarını düşünmüyorum. Benim şahsi anlamda yerim kalırsa koymak istediğim sürpriz takımlarından bir tanesi. Yine Bad News Eagles'ı 3-0'a koymuştuk hatırlarsınız. O civarda bir sürpriz olduğunu düşünüyorum. Burada Spirit'imiz var. Ben insanların neden Spirit'i koymadığını gene anlamadım. Birkaç tane şeye baktım. Spirit de gene tartışmasız takımlardan bir tanesi benim gözümde. Olması gereken, oldurması gereken bir takım. Çünkü hem Cloud9 hem Bad News Eagles hem Gamer Legion tarzında gördüğümüz takımlara karşı da oynamış bir takım özellikle. Buradaki Pro serisi de hani Fnatic ve Vitality'nin şu anki bu seviyede oynamadığını düşünecek olursak bence oldukça mantıklı. Çünkü 2 ay öncesinin maçları, bunları da unutmamak gerekiyor. Burada ENCE var. Ya ENCE kadrosu her zaman büyük bir tehlikeli bir kadro. ENCE hani direkt takım olarak özel bir underdog buff'ları var adamların. Son zamanlarda bence o kadar iyiler miydi? Değillerdi. Bence hani en büyük problem bu olabilir. Dünyanın en iyi takımı mı? Değil. Koyulabilecek bir takım mı? Kesinlikle koyulabilir ama 2-3'ten çıkabilir de 1-3'ten de çıkabilir. Öyle de bir ihtimalleri var ENCE'in. Şimdi burada Heroic var. Ben yine tartışmasız aşağıya ait olan bir takım olarak görüyorum Heroic'i arkadaşlar. Ben tartışmada ya da girmek istemiyorum çünkü her yıl Major Legends Stage'den girer bu o çocuklar veya Challenger'dan girer en kötü. Adamlar pat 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 yener çünkü bu adamlar bir best of 1 canavarı. Best of 1 geçtiğiniz zaman hani 2-0'a atarlar yüksek ihtimalle. Ne olursa olsun sonuç ya 3-1 geçerler ya 3-0 geçerler ya 3 ama bir şekilde geçiyorlar. Heroic'e çeyrek final, yarı finalle geliyor bir sıkıntılar. Hani çeyrek final, yarı final takımı değil ama stage'ler için, best of 1 için var ya Allah. Bildiğiniz üzere iki maç oynanıyor ya, bir takım backstage'de oynanıyor. Ve Heroic'in maçları backstage'e denk gelirse o kadar kolay olur ki Heroic için hayat. Çok ama çok tatlı olur. Şimdi bakalım backstage'e gelme ihtimali var mıymış diye. Team Liquid. NA'in en iyi takımı arkadaşlar. Hani ben OC'yi sevmiyorum. Dürüst olacağım. Neff ve OC'nin hala da ben Team Liquid kadrosuna olabilecek oyuncular olduğunu düşünmüyorum. Nitro Valorant'tan geldi hatırlarsınız. Nitro takımının IGL'i. Yekindar transferi müthiş bir transfer. Çocuğa bir şekilde vizeyi de aldırttılar. Helal olsun Liquid'e. Ben yine yukarıda gördüm en avantajlı takımlardan bir tanesi. Tek sıkıntısı var. 3-0'a koymak isterdim ilk maç MOUZ'la. O bir tık riskli. Şimdi burada MOUZ var. 3-0 geçtiler. Ben belki de bir MOUZ ve Fnatic hater olarak, hater'ı demeyelim de çok sevmediğim takımlar diyelim. Çok bana antipatik gelen takımlar diyelim. Buradaki Frozen haricinde artık ropz da yok bildiğiniz üzere. Frozen haricinde kimseye çok büyük bir sevgim yok şahsen. Ama bu daha benim kişisel tercihim. MOUZ iyi bir takım mı? Kesinlikle iyi bir takım. Çünkü OG gibi, Navi gibi, Vitality gibi takımlardan rahatlıkla map alabilen bir takım.
Outsiders'ı Best of 1'de yenmiş bir takım. Gene Fnatic'i ezmiş bir takım. Hani bence bu seri 2-1'de olsa maçları izlediğin zaman, MOUZ'un kazandığı maçları izlediğin zaman bir ezginlikti. Yer olursa düşünebilir miyim? Evet. Çıkacaklarına inanıyor muyum? Hayır. Bad News Eagles bizim Balkan kardeşlerimiz. Çok severim. 0-3'e koyan salaklar görüyorum. Yapmayın arkadaşlar. Bu takım Best of 1'de Team Spirit'i alaşağı edebilecek güçte bir takım. Team Spirit'i hani çok tartışmaya açık yok dedik. Evet, Bad News Eagles'ı yarı finallerde, çeyrek finallerde göremiyorum. Ama ciddi anlamda bu takımı görebiliyorum. Big var. Hiç ışık yok arkadaşlar. Big'i direkt kapatıyorum burada. Outsiders var. Bir ışıklar var. Bir ışık var. Ama o ışık 3-0'a koyulma ışığı vardı bende hafiften. Heroic'le ilk maçı görünce direkt çekindiğim bir nokta oldu. Fury ışık var mı? Aa, yok, görmüyorum. Vitality ışık var mı? Olması gerekiyor. Olması gerekiyor. Koskocaman Vitality olması gerekiyor. Ama o kadar aptal bir yerden girdiler ki şeye, Challenger Stage'den son anda girdiler ki Navi ile karşılaştılar. 0-1 ile başlayacak yani. Bunu da akılda tutmak lazım. Cloud9 girer mi girer. İlk maça bakın. Hani iki tane turnuvanın gene favorisi olabilecek takım diğer iki favoriyle karşılaşıyor. Çok büyük bir sıkıntı var burada. Fnatic. Arkadaşlar, Discord'da son 2 gündür yaptığımız bir şey var. Hatırladığınız üzere her zaman şey diyoruz. Kim koyarsa koysun Fnatic'e koysun yazıyorum ben. Direkt zaten tercihlerini anlayacaksınız ve maçların şimdi chartlarını göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz üzere ben Fnatic'in şansını çok düşük görüyorum. Çünkü ilk gün karşılaşmaları düşündüğüm gibi hani FaZe Cloud9'da FaZe, Navi Vita'da Navi, burada NIP. Burada hani NIP Fury'e değişebilir ama benim için bir önemi yok bunun. Aynı şekilde bu da değişebilir ama Sprout'un kazanacağına inanıyorum. Gene burada Heroic, Spirit'in kazanacağına inanıyorum. Ve burada TL'in kazanacağına inanıyorum şahsen. Ve böyle bir durumda ne olursa olsun sonuç Navi'nin denk geleceği takımlar Big, Furia veya Outsiders ve bunların hiçbirini yenemeyecek. Ve 0-2'ye düşen takımlardan da düşündüğümüz zaman burada Cloud9'in bile 0-2'ye düşme ihtimali varken Bad News Eagles 0-2 olsa dahi ben Fnatic'i yenebilecek her takım olduğunu düşünüyorum. Ve burada tercihimi belki linçleyebilirsiniz ama Fnatic'in 0-3'ten olması yana kullanacağım. Çünkü benim gözümde en büyük 0-3 ihtimallerinden bir tanesi bu. Bu takımlar hakkında tartışmayacağım demiştim. Bu takımları direkt koyuyorum bile. Bu takımlar hakkında tartışmak, düşünmek daha istemiyorum. Çünkü benim gözümde bu alt altılı çok güçlü bir alt altılı. Ve buraya düşüneceğimiz ilk şey 3-0 ihtimalinin kimin olabileceği. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman Sprout'un ilk maçı kazandığı ihtimalle ve ENCE'in de ilk maçı kazandığı ihtimalle yüksek ihtimalle denk gelecekler. Böyle bir şey olursa Sprout Navi ile oynayacaktır.
Ama böyle dengeleri nasıl dağıtabiliriz bilir misiniz? Dengelerin dağılması için buradaki NIP sonucuna ne yazık ki hiç bakmıyorum. Lan dur, biz buna bakmıştık. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yanlış yapıyorum şu anda ben. Sprout'un çünkü 3-0 olma ihtimali çok iyi bir durumumuz vardı bu konuda. Şimdi onu hesaplayalım hemen. Şey mi bakıyor? Split'e mi bakıyor? Sanırsam ya bu maça çok bakıyor. Benim hatam. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Neyse. Konumuzdan sapmayalım. Normalde benim koymak istediğim takımlardan bir tanesi buraya Sprout. Kesinlikle 3-0'a koymak istediğim takımlardan bir tanesi Sprout. Diğeri ENCE. Bu potansiyeli olabilecek takımlar. Kesinlikle ve kesinlikle olabilecek takımlar. Yani <clears throat> MOUZ'un bu dönemde 3-0 yapabileceğine çok inanmıyorum. Normalde Sprout ve ENCE'i aşağıya koyma isteğim kesinlikle çok var. Outsiders koyma isteğim var. Big'i koyma isteğim hiç yok. Furia'yı hiç yok. Vitality veya Cloud9 gibi iki tane dev takımı da koymazsam çok büyük haksızlık ve ayıp etmiş olurum gibi de düşünüyorum. Ama benim korktuğum şey Cloud9 ve Vitality'nin maçları 0-1'den başlayacak gibi düşünebilirsiniz. 0-1'den başlayacağı için de bir ihtimalleri var ama 2-0, 2-2 olan takımlar kadar rahat oynayamayacaklardır. Avantajları şu bu takımların. Bu takımlar her zaman arkadan gelebilen, iyi oynayan takımlar. Bunları da unutmamak gerekiyor. Normal ikisini birden koymak istiyorum ama istediğim kadar ne yazık ki ve ne yazık ki yer yok burada. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Ben şahsen şey fikrine tamamen buradayım diyeceğim. Neden ona? Sprout'u veya ENCE'i 3-0'a koyacağım ve daha realistik olsun diye bu arada ENCE'i 3-0'a koyacağım. Pişman olabiliriz kesinlikle, ENCE alttan çıkabilecek derecede bir takım. Fakat aşağıya bir tane daha pick koymak istiyorum. Ya bu Vitality olacak benim için ya Cloud9 olacak. Ve yüksek ihtimalle ben burada Vitality'yi koyacağım. Cloud9 sağlam bir takım kesinlikle, evet. Ama şahsen Vitality'yi koymak istiyorum. Çünkü şöyle hızlıca bir baktığımız zaman Vitality'nin burada Cloud9'dan daha fazla win alması daha ihtimalli geliyor bana. Ve böyle bir durumda Vitality'nin kazanma ihtimali de fazlasıyla şahsen geliyor. Ben en azından Vitality'ye bu konuda daha fazla düşünüyorum. Çünkü bence lose'lara ve win'lere baktığımız zaman Vitality'nin rakiplerindense Cloud9'in rakipleri daha zorlu. Ve aşağıdan da stage'den de birilerini koymak istiyorum. Şimdilik böyle yapacağım. Değiştirir miyim? Çok fazla sanmıyorum. Değiştirebileceğim birkaç şey var. 3-0 pickini gene değiştirebilirim. 0-3'ü değiştirmeyeceğim. Belki, sadece ufak bir belki Team Spirit yerine başka bir takım alabilirim. Outsiders olabilir bu veya bu MOUZ olabilir ama ben böyle pick'emimi yapmayı planlıyorum. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz, analizlerimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum ve ayrıca şunu unutmayın, gitmeden önce şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, ben profesyonel CSGO koçu değilim. Benim işim League of Legends. Bu benim hobi kanalım.
Kaybedersek de kazanırsak da ana avrat girmenizin hiçbir anlamı yok. Genellikle zaten kazanıyoruz. Genellikle zaten elmasa yaklaşabileceğimiz kadar yaklaşıyoruz. O yüzden eğlenin, eğlenmenize bakın. Böyle aptal salak şeyleri dert etmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.